Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynuyorum. Bölüm bir oynuyorum. Ta ben eskiden de oynuyordum. Videoyu çekmiyordum. Şu destek için isteğinizi yazın arkadaşlar. Şöyle böyle. Vallahi siz size göre yapacağım. Asla ses kötü gelebilir, özür dilerim arkadaşlar. Aç bak. Bak lan gerizekalı. Oğlum at. Ha bok. Boku yedik. Aga. Ananı satayım. Lan nereye ha? Anasını tükürüm, boku yedik. Ha. Ha boku yedik. Abi hıp hızlı gitti. Abi ne oluyor ya? Belki çok da bu adam. Abi bugünlerde bir şey oluyor bak buna. At şu Valkür'ü. Hadi sana. Bak hadi hadi. Atsana hadi. Silahşı. Gel gel. Gel. Anasını satayım.
Bunlar zaten gerizekalı ama biraz zaten
Ha. Hadi. Hadi ya. Gel. Ah vurdum vurdum. Ağzına tükürdüm. Boku yedin. Ya baba oğlum. Hehehe. O dişlerini kıracağım. Delirime bak. Takmış kafasına. Ananı satayım. Boku yedik. Ananı satayım. Ya abi. Milyonlar lütfen. Yes. Yes. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne bakıyorsun? Ha, ne önemli oluyor? Puh. Gelin şunları bir izleyek. Onlar da şeydeler. Birinci anne. Aa, gördüm. Bunları, oha aldı bile. Bu yirmi
Telefon kafayı, kafayı Mustafa bana kafayı ben de biliyordum.
Lan? Lan goblin fıçısı çıkmış bizde de.
Tamam ben onun telefonu aldım.
İskelet ordusu yok. Adamda iskelet ordusu var. Bok gibiyim.
Abi ya.
Aga. Adamda iskelet ordusu var.
Tamam.
Biz hayalini yapıyoruz. Abi iskelet ordusu var. Dur.
Ya
Ama şu var adamda bak. Dur. Dur bulunacak bende o. Oha dört. Oğlum ikinci arena yok mudu? Oğlum ben neredeydi? Hmm. Abi nerede? Heh. Adamda şu vardı ha. Bu var ya, iskelet ordusu vardı. Bir goblin fıçısı vardı. Aga inanamıyorum ya. Ya. Neyse inanacağız. Oğlum hiç kimse yok bu. Arkadaşlar klan için siz söyleyin, ben bu klandan çıkıyorum. Hadi bay bay kardeş. Beş kişiyiz. Sizinle bir klana yürek. Hmm. Sonrasında. Daha ne alaka? Allah'ım ya. Diriliş. Diriliş. Gerizekalı. Ölür mü? Şu iki kişi. Bir dakika sorun oldu. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Bye bye.